Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız bir Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu e, balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca kart nasıl çıktı gördünüz mü? Bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi kartımız demek ki bu hafta biraz rahat edeceğiniz, nefes alacağınız bir hafta. Yani burada her şeyde nefes almak değildir. Belki de hani bir konudan, sizi yoran bir konudan biraz rahatlayabilirsiniz. Burada bayağı bir sizi bir hasta eden bir konu var. Hani düşüne düşüne artık sizi belki hasta etmiş. Ama işte o konuda birazcık olsun kafanız rahatlayacak. Biraz böyle ufacık da olsun moraliniz yerine gelecek. Aslında siz böyle moralsizsiniz gibi gözüküyor ama dışarıdan sizi hiç öyle görmüyorlar sevgili izleyicilerim. Bu kişi de hani hayatını yaşıyor gibisinden görüyorlar. Ama e, siz hiç öyle gözükmüyorsunuz. Böyle dışarıdan güzel gibi gözükseniz de yıkılmadım, ayaktayım diyorsunuz adeta. Şimdi e, bu kolektif bir açılım sevgili izleyicilerim. Kolektif bir açılım olduğunun farkına vararak izlerseniz mutlu edersiniz. Bir hatırlatma yapmak istedim. E, size ait olanları aldım kabul ettim diye yazabilirsiniz. Size ait olmayanları evrene iade ediyorum diyebilirsiniz. Hatta memnun olmadığınız açılımlara da iptal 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 diye bu açılımı kabul etmiyorum, iptal ediyorum diye yazabilirsiniz. Evet, bunu hatırlattığıma göre şimdi açılımımıza başlayabilirim ve başlamadan önce de bir beğeni, bir yorumu çok görmeyin bana sevgili izleyicilerim. Hatta eğer ki abone değilseniz, abone olmayarak izliyorsanız, abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Hem alma verme dengesini korumuş olursunuz, hem de kanalımı büyütmem için bana büyük bir destek e, atmış olursunuz, destek sağlamış olursunuz. E, şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. Evet, burada rahat edeceğiniz konulara bakacak olursam bakın hem değnek dörtlüsü hem dünya kartı geldi. Bu ne demek oluyor diyeceksiniz. Evliliğinizde, hayatınızda çok güzel bir değişim sağlayacaksınız. Çok güzel bir değişim sizi bekliyor. Demek ki hasta eden konular sizin hayatınızda artık güzel bir değişime sebep olacak. Burada biraz dinlenip düşünüp e, evrenin de enerjisiyle, bu gökyüzünün enerjisiyle de hayatınızı bir şekilde bir yoluna koyacaksınız. Hayatınızı değiştireceksiniz gibi gözüküyor. Hani hayatınızı değiştireceksiniz de komple değiştirmek mi? Kiminiz belki komple değiştirecek, başka bir şehre geçebilir. Kiminiz düşüncenizi değiştirebilirsiniz, yaşantınızı. Hani e, sabah uyanma, akşam yatma, e, belki hayatınızda yediğiniz yemeklerin daha sağlıklı yemeye karar verebilirsiniz ya da daha az yemeye ya da daha farklı yiyecek şekilleri, beslenmenize dikkat edebilirsiniz. Yani burada spor yapmaya kalk, hani karar verebilirsiniz.
Hani hayatınızda da bir değişiklik olabilir. Düşüncenizde değişik olabilir. Önceden şu şekilde bir düşünceye sahipsinizdir. Ee, hani negatif bir düşünce belki olmayacak, olumsuz gibi düşünüyorsunuzdur. Şimdi daha olumlu düşünceye sahip olabilirsiniz veya tam tersi de olabilir sevgili izleyicilerim. Ama burada hani mutlu olacağınız gelişmeler olduğu için dedim ben. E, olumlu yöne doğru giden bir şey var. Yani hayatınızda bir konuyu tamamlamaya karar verdiğiniz ve tamamladıktan sonra da uygulamaya geçtiğiniz bir haftaya girdiğiniz gözüküyor. Bu ilişkilerde olabilir. İlişkilerinizi düzene koyabilirsiniz. İlişkilerinizi daha artık sevecen olabilirsiniz. Sizi üzen konuların farkına varıp bakın burada kılıç onlusu da gelmiş. Çünkü ne kadar çok büyük bir tamamlanma yaşayacaksınız. Büyük bir olay yaşayacaksınız. Kendi içinizde belki sizin için çok büyük bir olay ama belki de hani küçük bir olaydır. O küçük olay sizin için büyük bir olaya da dönüşebilir. Burada hani ilişkilerimde ben böyle davrandığım için böyle oluyor diye fark edebilirsiniz. Ee, burada hastalıklı bir ilişkinin sağlıklı bir ilişkiye dönüşmesi olabilir. Ee, veya da iş ilişkileri olabilir. İş ilişkilerinizde yoluna gitmeyen ilişkiler artık düzene girebilir. Yani böyle bir hayatınızın düzene gireceğini söyleyebilirim sevgili izleyicilerim. Başta düşüncenizde ve daha sonra da fiziki, fiziki olaraktan hayatınızı bir şekillendireceğiniz, acı çektiğiniz konulardan artık tamamıyla dosdoğru dikileceğiniz, dimdik ayakta duracağınız enerjilere geçmişsiniz. Yani burada acılarınız bitiyor. Evet, sizi acıtan konuların bittiği ve yerine daha bilgili, daha böyle farkındalıklı, yani azize her şeyi bilen, öğrenen, eğitimli, farkındalıklı bir insan olduğunuzu söylüyor. İşte burada belki de bazı gizemler çözülecek, bazı sırlar çözülecek. Bunları bilmek, belki de görmedik, görünmeyen şeyleri görmek, biraz daha hassas olmak, biraz daha duygusal olmak, daha olaylara duygusal yaklaşmak. İşte burada böyle bir şeyleri öğrenebilmek, yapabilmek sizin yolunuzu daha da açacağı gözüküyor. Bu sıralar e, iki kart birden geldi, bakar mısınız? Şimdi burada öğrendiğiniz konularla ilgili çok güzel de fırsatlar yakalayacaksınız. Bu fırsatları da çok güzel değerlendireceksiniz. Hani biraz gecikmiş bir yerden bir haber gelmesi de var ama e, o fırsatların peş peşe geldiğini göreceksiniz. İki fırsat peş peşe gelecek. Sizin e, böyle genç yaşta birisinin size güzel bir e, teklifle gelmesi de var. Ya teklif ya güzel bir konuşma, güzel bir fırsat yakalama, güzel bir şans yakalama. Gecikmiş bir konuyu sanki düzeltiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Burada e, daha önce form verdiğiniz bir yerden iş teklifi gelebilir veya daha önce bir ilişki başlatacaksınızdır. Şimdi belki o ilişki başlayabilir. Bu kişinin burcu balık burcu olabilir, Başak, e, Oğlak ve Boğa burcu olabilir. Bu burçlardan birisi sanki böyle geçmişten size geri geliyor gibi, yeniden hayatınıza girmek istiyor gibi gözüküyor. Şimdi siz artık kendi hayatınızı öyle güzel bir düzene kurdunuz ki sizin kurduğunuz hayatla ilgili sevgili izleyicilerim, e, sanki böyle o konuyla ilgili de güzel bir fırsat yakalıyorsunuz. Bu gelen fırsatla birlikte tahtınıza oturduğunuz, o koltuğunuza oturduğunuz gözüküyor. Burada artık herkese, her şeye karşı bir dirsek vurduğunuz, artık hiçbir şeyin umurunuzda olmadığı, çünkü de, kendi dünyanızı kendiniz kurmuşsunuz. Ee, o yüzden kendi zaferimi kendim kazandım. Bu işleri kendim başardım ve kendim emeğimle, tırnaklarımla kazıdım dediğiniz bir, e, bir yerleşme var burada. Ya bir terfi alıp yerleşiyorsunuz işe, ya bir ilişkiye yerleşiyorsunuz. Yani kendi hayatınızda bir evlilik de olabilir. Ee, birisinin hayatınız, birisinin sizin hayatınıza girmesi, sizin hayatınıza almanız, onun fırsatı, onun konuşması. Belki geç de olsa birini hayatınıza almanız, evlenmeniz, dünya evine girmeniz, yeni bir iş kurmanız, patron olmanız. Yani bu konular hani farklı farklı hikayeler. Kiminiz patron olabilirsiniz, kiminiz bir evliliğe, evlilik teklifi alabilirsiniz, evliliğe doğru gidebilirsiniz, evlenebilirsiniz hatta. Böyle kiminiz de yurt dışı bağlantılı bir iş, yurt dışı bağlantılı bir ilişki söz konusu. Belki yurt dışı bağlantılı bir eğitim, öğretim. Böyle konularda gündeminiz olabilir ama ne olursa olsun direksiyon sizin elinizde sevgili izleyicilerim. Hayatınızı nasıl yönlendirecekseniz o yöne doğru gittiğiniz gözüküyor. Yani hayatınıza kendiniz yön veriyorsunuz. Ve bakar mısınız? Sıfırdan bir hayata başlamaya hazır olduğunuz gözüküyor. Öyle acemi, öyle heyecanlı, öyle içiniz kıpır kıpır bir konuya, bir hikayeye başlıyorsunuz ki siz böyle e, nasıl desem içinizdeki o çocuk heyecandan yerinde duramıyor sevgili izleyicilerim. Bazılarınızın bir dostu yardım edebilir bu başlangıcınıza. Bazılarınızın çok sevdiği bir ailesi ya da güvendiğiniz birisinin vesilesiyle bir yolculuğa başladığınız gözüküyor. Belki bir hayat yolculuğu, belki bir eğitim yolculuğu, belki bir iş yolculuğu. Yani yol, bir yolunuz açılmış, bir yola gidiyorsunuz. Gerçekten de belki bir yolculuk var mıdır? Belki de vardır. Bir yolculuk da zamanı gelmiş olabilir. Bir tatil, bir yolculuk ama burada daha çok hani bir yola doğru gittiğiniz gözüküyor. Birisiyle evlenip artık onunla bir hayat yolculuğuna başlayabilirsiniz. Yani hayatınızı onunla paylaşabilirsiniz. Bir iş yeri, unla ilgili, unlu mamullerle ilgili bir iş yapabilirsiniz.
Hani bazılarınız e, ekmek yapmak, pastane açmak gibi unla ilgili böyle bir şeyleri paylaşabil-, yapabilirsiniz. Bazılarınız evde belki mantı bükmek, mantı yapılıyor, çok tatlı o ev yemekleri. İşte orada, e, onu yapabilirsiniz. Kendinize yeni bir iş kurabilirsiniz. Yeni bir kazanç kapısı oluşturabilirsiniz. Çok güzel enerjiler var. Yollarınız her konuda çok açık. Her ne kadar böyle heyecanlı başlasanız da, e, çok güzel bir başarılara imza atacaksınız sevgili izleyicilerim. Çünkü bu koltuk sizin, bakın o koltuğa oturmuşsunuz ve oturduğunuz koltuğu yönetmek size ait. Nereye doğru gitmek istiyorsanız, başarmak istiyorsanız, başarılı bir yola çıkmak istiyorsanız size ait bir şey. Biraz geciktiğinizi düşünüyorsunuz ama sakın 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 geciktiğinizi düşünmeyin. Çünkü her şeyin bir vakti vardır. Vakti gelmiş, zamanı gelmiş, yollarınız açılmış. Şimdi değerlendirme zamanı. Şimdi, e, burada çıkacağınız yolculuğu da Koç burcuyla ilgili birileri, hani bir Koç burcu size destek sağlayabilir sevgili izleyicilerim. Başarılarınızın imzasında altındaki imza Koç burcu diyebilirim. Şu dünyanızı değiştirecek bir kişi, e, size başarılarınıza başarı katacak birisi, böyle biri varsa sıkı sıkı sahip çıkın. Belki bu kişi babanız da olabilir, amcanız, patronunuz, böyle birileri de destek sağlayabilir gibi gözüküyor. Şimdi ben yine kartları karıştırdım, unuttum her zaman gibi. Sağlık konusuna değineceğim ama, e, ondan sonra açmaya devam edeyim. Sağlık konusunda, e, böyle biraz hava yoluyla bulaşacak hastalıklara her zaman temkinli olalım. Zaten bu sıralarda Covid'den sonra zaten sürekli bir, e, çok çabuk gribe yakalandığımız doğrudur. Hava yoluyla bulaşacak hastalıklara, sosyal mesafelere dikkat ediyoruz. Bir de bacaklarımız, kollarımız ağrıyabilir sevgili balıklar. Şimdi bilinçaltımıza bakacak olursak mücrimiyet, kıskançlık, içe dönüş gelmiş ve kontrol. Şimdi burada kendinize çok kızıyorsunuz. Bir konuda o kadar kızıyorsunuz ki. Yani burada, ıı, kendinize kızdığınız şey de şu, yani keşke yapmasaydım, niye böyle bir şey yaptım ki dediğiniz bir şey var. Ya birisine karşı ya kıskançlık duydunuz, ya birisi size kıskandı, o kişiye karşı kıskanıyor diye tepki gösterdiniz. E, içe döndüğünüz zaman, düşündüğünüz zaman, bu içinizdeki hisleri hepsini kontrol ettiğiniz zaman bakıyorsunuz ki hani ayıp etmişim <laughs> diye kendinize kızıyorsunuz. Hani seven insan kıskanır diye bunun farkında varıyorsunuz. Bir kıskançlık tepkisi aldıysanız, belki fazlasıyla tepki gösterdiyseniz, kendi kontrolünüzü kaybettiyseniz, düşününce işte burada kendinize kızdığınız gözüküyor. Ama tam tersi de olabilir. Kendinizi birden kontrol edemeyip çok sevdiğiniz birisini kıskanıp da o kişiye karşı kötü konuştuysanız, sert davrandıysanız işte buna da kızıyor olabilirsiniz. Hani seviyorum, sonuçta sevdiğimi üzmüş oldum diye içinize döndüğünüz zaman, e, içinizdeki bu hissiyatı, e, ve karşınızın sevgisini de gördüğünüz zaman içinizde o beni seviyor, ben onu seviyorum, neden kıskandık ki diye böyle biraz üzüldüğünüz gözüküyor adeta.
Evet, gelelim ilişkilerinize, kalbinizde neler yatıyormuş bir göz atalım. Şimdi duygusal hayatınızda gündemleriniz ne olabilirmiş? <laughs> Kalbinizde ne yatıyor derken romantizm çıkmış. Bu hafta demek ki bir romantik duygular içerisindesiniz. Bu haftanın enerjileri ama bu romantik hafta diyor ki sevgili izleyicilerim, yalandan bir romantik haftası, sakın inanma diyor. Yalandan yalandan yaklaşıyor. Sizinle eşit dengeye gelebilmek için, hayatını alabilmek için ya da böyle güzel romantik anlar yaşayabilmek için yalanlardan uzak durun, temkinli olun. Bu hafta demek ki ne yapıyoruz? Birileri teklifte sunuyorsa, çok sevdiğini söylüyorsa falan filan, e, hemen böyle tuzağa düşmüyoruz. Belki böyle hayatını almak için, biraz eğlenmek için, biraz böyle keyifli vakitler geçirebilmek için beyaz yalanlara başvuran birilerinin varlığı gözüküyor. Sakın sakın bu sizseniz de sakın öyle bir şey yapmazsınız. Zaten e, balıklardan beklemiyorum ama böyle e, romantizm duygularıyla yaklaşan birilerine temkinli davranın bu hafta, olur mu? Mutlaka kendinize bakın, dengeye alın diyor. Hemen duygularını dengeye al diyor ve hemen bitir. Böyle romantik duyguları sakın hayatına almamaya çalış bu hafta. Çünkü yalan bir duygusallık, yalan bir e, romantik şeyler olacak. O yüzden kesinlikle bu hafta değil, iyice ilerleyen zamanlarda romantizmi yaşayabilirsin. Birbirine güvendikten sonra, yalanın olup olmadığını emin olduktan sonra hayatına alabilirsin güvenle demiş kartlarımız. Evet, çünkü bir de bazı konuları bitirmeniz gerekiyor. Hangi bitirmeniz gerekiyor, ne varsa belki hayatınızdan birisini bitirmeniz gerekiyor. Hayatınızda birisini çıkarmanız gerekiyor. Yalanlarla başvurarak ilişkilere yaşamayın demiş burada. Yoksa çöküntü yaşarsınız. Büyük bir çöküntü hem de, ya da büyük bir hastalıkla sonuçlanabilir diye temkinli olmanızı istiyor kartlarımız. İş, meslek, kariyer kartlarımıza gelirken gelecek olursak bakalım. Gündemleriniz neler olabilirmiş? Toprak üçlüsü. Bakın iş konusunda biraz mutlu günler. Aa, ateş üçlüsü, bir üçlü daha çıkarmış. <laughs> Su yedilisi. Şimdi sevgili izleyicilerim, toprak üçlüsüyle çok güzel yeteneğiniz var. Harika bir yeteneğiniz, harika bir kabiliyetiniz var. O kadar başarılısınız ki iş konusunda. Burada çok güzel bir teklif geliyor. Sizin yeteneğiniz, sizin başarınıza ya bir patron ya statü sahibi birileri böyle e, o kadar böyle kaliteli insanlar gelecek ki e, sizin yaptığınız işe hayranlık duymuşlar ve peşinizde böyle güzel bir teklifle ayrılmayacaklar, peşinizde bulunacaklar ve onlarla birlik olmaya çalış diyor. Seni yükseltecekler. Artık hani nasıl bir teklif yapılacak bilmiyorum ama burada bir şeyi başardığınız gözüküyor. Kendinizi ispatladığınız gözüküyor ve artık görüldüğünüz gözüküyor. Emekleriniz görülecek, değer verilecek. Mutlaka hani bunu bir değerlendir, hemen böyle bırakma demiş.
Burada e, bolluk bereket enerjisinde geçiyorsunuz. Güzel kazançlar, uzun vadeli, sağlam, gerçekten de böyle çok güzel bir işlere imza attığınız gözüküyor. Burada hani her geçen gün yükselebileceğiniz bir iş sevgili izleyicilerim. Hani şimdilik belki minik bir işle başlamış olabilirsiniz. Ben buna mı layık görüldüm diyebilirsiniz ama öyle değil. Sizi her koşulda denemeye çalışan çok böyle bilindik, üst seviyede kalitede insanlar, uzmanlaşan, işinin uzmanı olan insanlar her konuda de, e, sizi değerlendirecekler. Her konuda neler iş yaptınız, hangi işi yaptınız, hangi işleri nasıl yönetebildiğinizi bir bir deneyecekler, gözetim altına alacaklar ve burada her geçen gün yükseldiğinizi ve her farklı konuda denendiğinizi göreceksiniz. Ve burada her geçen günde maaşınızda artışlar yaşanacak ve burada gerçekten de e, garantili bir kazanç kapınızın açıldığını görebiliyorum. Ne uzman, nerede siz böyle uzmanlaşmış bir vaziyette bir kaliteli işiniz varsa, hani ben burada çok başarılıyım dediğiniz bir yeteneğiniz keşfediliyor çünkü. Hem yeteneğinize yetenek katacaksınız, iyice öğrenip uzmanlaşacaksınız. Hem de burada çalıştığınız, başladığınız iş yerinde başarılarınıza başarı eklenecek sevgili izleyicilerim. Bulunduğunuz yerde kalmayacaksınız. Yeter ki sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. Biraz kafanız karışık olacak gözüküyor ama dışarıdaki ses geliyor mu? Biraz durdursam mı? Evet, bitiyor galiba. Hemen kapatayım. Ee, burada biraz kafanız karışacak, biraz araştırma yapacaksınız ama fazla araştırma diyor. Hani araştır ama e, bilir kişilerden destek alarak araştır demiş. Eee... Benim de biraz dikkatim dağıldı. Dışarıdaki gürültü bir şeyler oluyor galiba. Bir tadilat gibi bir şey başladı. Allah'tan son burçsunuz da şimdi size yansıdı. Evet, burada iyice araştır, fazla geciktirme demiş. Öyle kabul et demiş kartlarımız. Evet, işiniz gücünüz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki haftalarda görüşmek üzere.